Dağhan saklambaç mı oynuyoruz? Tamam.
Evet, saklambaç oynuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15, 16,
Saklan saklan saklan. Otur saklan. Saklan ama şimdi bizi bulacak, saklan. Dağhan sessiz ol, tamam mı? Sessiz ol. Ya şimdi aba gelecek, bizi bulacak. Dağhan bizi bulamadı Dağhan. Bakalım bulabilecek mi? Bakalım.
Lila.
Sobe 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 yapacağız. Sobe.
Sobe. Sırada annem.
Sıra Dağhan'da. Dağhan.
Daha hadi.
Dağhan'ı götür oraya. Dağhan hadi.
Daha.
Hayır hayır orada değil Dağhan.
Hayır hayır, orada değil.
Dağhan bekle anneciğim.
Kardeşim.
Değil Dağhan. Gel burada Dağhan. Hadi ben sayayım, siz saklanın.
Hayır hayır.
Dağhan gelmiyor.
Daha.
Dağhan.
Daha gel. Gel gel.
Gel sen say. Gelmiyor bak. Dağhan.
Hadi sen. Sen.
Ben mi sayayım?
Aha, sen.
Tamam. Hadi ben sayıyorum, bekleyin geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm arkam sağım solum solum saklanmayan ebe. Neredelermiş bakayım ona. Sobe, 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 sobe. Sobeledim seni, sobeledim, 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 sobeledim.
Anne ben sakız istiyorum.
Hadi Dağhan'da sıra. Dağhan.
Hayır ben sakız istiyorum.
Dağhan hadi sende sıra.
Hayır hayır sakız.
Dağhan saysın, tamam da. Say, say, say orada. Koş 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 koş. Koş koş koş. Gel gel buraya. Gel. <laughs> Gel biz daha <laughs> saklanmadan geldin sen.
Hadi. Hadi. Hadi daha.
Ha sen. <laughs> Say sen orada. Sobe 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 sobe.
Anne.
Efendim.
Hadi sırada daha da. Hadi kardeşim.
Dağhan'da mı? Hadi gel Dağhan, sıra sende.
Kardeşim gel. Gel sırada sende.
Hadi say.
Hadi. Oraya git.
Tam orada saysın.
Tamam.
Say orada say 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 orada. Say. Koş koş koş. Koş koş koş. Sobe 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 sobe. Sobe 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 da. Dağhan.
Anne.
Dağhan sobe
Ya da körebece.
Tamam, körebece oynayak.
Hadi körebece oynayalım.
Hadi, bütün oyuncakları yine dağıtmışsınız. Hadi körebece oynayak. Nasıl oynayacağız?
Körebece. Böyle.
Senin göz bandın vardı. Göz bandın nerede? Onunla daha güzel olur.
Çok güzel oluyor böyle.
Göz bandın neredeydi ki? Göz bandını bir bulalım.
O da o da.
Heh, buldum. Hadi gel.
Anne sen tak.
Sana mı takalım? İlk sende mi oynayacağız? Tık Dila.
Hayır böyle değil.
Tamam, öyle oldu. Hadi. Körebece oynayacak. Daha gel hadi. Hadi gel oyun oynayacağız.
Hadi.
Hadi. Kapattın bakayım. Kapattın. O oyuncaklar var ama dikkat etmemiz lazım, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Daha gel, daha gel. Ama bizi arıyor. Bizi bulamaz ki. Dila bizi bulamaz ki. Dila bizi bulamaz ki. Dila bizi bulamaz ki. <laughs> Bak oyuncaklar var dedim. Dila bizi bulamaz ki.
Bu Ayşe'miş.
Dila. Bizi bulamazsın. Bizi bulamazsın. Aa, Dağhan'ı mı yakaladın? Dağhan'ı yakaladın. Aferin. Beni bulamazsın. Beni bulamazsın. Dila beni bulamaz. Dila beni bulamaz. Aa, beni de yakaladın Dila. Beni de yakaladın.
Ya da sen de.
Sıra bende. Hadi tamam.
Hadi. Ben çıkayım.
Ben gözüm kapalı yapayım, tamam. Sizi yakalamaya çalışayım.
Anne
Tamam ver.
ama hadi.
Tamam bekle takayım. Sıra bende. Sizi yakalamaya çalışacağım. Buraya gelin. Sizi yakalayacağım. Buraya gelin. Nerede? Dağhan, Dila neredesiniz? Buraya ah, bir şeye değdim. Bir şeye değdim. Bu da ne? Burada bir şey var. Bu ne? Yakaladım, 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 yakaladım. Birisini yakaladım şimdi. Buraya gel. Buraya gel. Sıra kimde? Buraya gel, buraya gel. Seni yakalayacağım. Buraya gel, seni yakalayacağım. Seni yakalayacağım Dila şimdi. Yakalayacağım, yakalayacağım seni dedim. Bak yakalayamadım bir türlü ya. Yakalayacağım şimdi. Dağhan'ı yakaladım şimdi. Allah Allah, yakalayamadım. Çok iyi kaçıyorsun Dila, seni yakalayamıyorum. Nerede bu? Nerede bu, yakalayacağım şimdi. Nereye gitti? Nereye gitti? Allah, yakalayamadım. Yine yakalayamadım ya. Nasıl yakalayacağım ben bu kızı? Bu kızı yakalayamıyorum. Dağhan, Dağhan, Dağhan durduğu için. Yakaladım Dağhan'ı, yakaladım. Dağhan'ı yakaladım. Dila nerede?
Dila nerede şimdi, onu da yakalamam lazım. Aa, saçına değdim, saçına değdim, saçına değdim. Yine yakalayamadım ya. Yakalayacağım şimdi. Yakaladım.
Anne, hayır, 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 daha değil.
Yakaladım. Yakaladım. Hayır, yakaladım, yakaladım Dila.
Değil. Hayır, daha değil.
Yakaladım.
Hayır, daha değil.
Ama yakaladım anneciğim.
Hayır, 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 daha değil.
Tamam hadi. Yine yakalayacağım. Dağhan. Dağhan mı burada? Ses geliyor. Dila nerede? Dila nerede, göremiyorum onu. Zaten gözüm kapalı, göremiyorum. Nerede bunlar? Nerede bunlar? Göremiyorum bunları şimdi. Ah, burada bir saç değdim. Saç değdim, bu da ne? Bu da ne? Bu da ne? Dağhan mı bu? Dağhan'a değdim galiba. Dağhan'ı yakaladım. Dağhan seni yakaladım Allah. <laughs> Sıra Dila'da. Dila neredeymiş? Şimdi Dila'yı yakalamam lazım. Buraya gel. Buraya gel, seni de yakalayacağım. Buraya da gel. Allah Allah. <laughs> Ama bak oyuncaklar var ya, bu oyuncakları toplamamız lazım. Ayaklarımız bunlara takılıyor, yapamıyoruz.
Tamam.
Hadi oyuncakları bir toplayalım. Sonra oyunumuza devam edelim, tamam mı Dağhan? Tamam mı? <laughs> Yoruldun, çok koştun. Hadi. Şimdi burayı topluyoruz, devam ediyoruz, tamam mı?
Saçın, saçın.
Hadi. Tamam, bir şey olmaz. Güzeldi. Hadi şimdi biz etrafı topladık. Şimdi tekrar körebece oynuyoruz.
Anne dur. Ben bunları...
Dila sen takmak ister misin? Körebe sen ol.
Hayır.
Neden?
Sen ol.
Sen ol sen.
Sen ol.
Hadi ben şimdi 1, 2, 3. Gözlerimi kapattım, başlıyoruz. 1, 2, 3. Neredesiniz bakayım? Buraya gelin. Buraya gelin.
Daha.
Daha niye döküyorsun anneciğim? Daha yeni topladık. Kaldır Dila, kaldır. Tamam hadi başlıyoruz tekrardan. Yere kaldı. Hadi. 1, 2, 3. Neredesiniz? Buraya gelin. Dila neredesin? Dila, Dila yakalayacağım şimdi. Dila yakalayacağım şimdi. Dila yakalayacağım, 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 yakalayacağım. Yakalayacağım, yakalayacağım. Dağhan, ah Dağhan'a değdim. Dağhan gel buraya. Gel buraya, seni yakalayacağım. Daha sen bana mı değdin? Sen bana mı değdin? Gel buraya. Buraya.
Dağhan sen ne yapıyorsun?
Hadi.
Şimdi seni yakalayacağım Dila. Buraya gel. Buraya gel. Ne oldu Dağhan? Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun anneciğim? Ne oldu? Gel. Gel. Hoppa. Ne oldu? <laughs>
Anne, hadi körebece oynayalım.
Ne oldu niye?
Hadi körebece oynayalım.
Hadi oynayalım. Sen de oynayacaksın. Hadi gel sen de bizimle oyna. Allah. Dağhan buraya gel. Dağhan nereye gidiyorsun? Dağhan. Dila gel, Dağhan'ı getir buraya. Dağhan gel, körebece. İçeride oynayacağız. Dağhan. <laughs> Dağhan. Kapatma, görsün kapat. Gel gel. Gel hadi içeride oynayacağız gel. Hadi gel içeride oynayacağız hadi gel.
Anne ama kapalı ağzı.
Hayır Dila tamam görsün biraz korkar oynamaz bak. Hadi. Hadi sen. Dağhan, Dağhan bizi yakalayamaz. Dağhan bizi yakalayamaz. Dağhan bizi yakalayamaz. Dağhan bizi yakalayamaz.
Ama gözü açık gözü.
Bir şey olmaz görmüyor. <laughs> Kızım Dila elleme elleme.
Gözü. Anne gözü kapalı.
Görsün birazcık korkar kork.
Ama gözü açık.
Ama korkar.
Ama gözü açık.
<laughs> Bir şey olmaz.
Ama gözü açık.
<laughs> Dağhan kaç, Dağhan kaç, Dağhan kaç. Kaç, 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 kaç. Dila. Dila.
Anne. Ama annem siyah da bende.
Tamam kapattık. Al kapattık. Bak, bak ağlıyor. Bak oynamayacak. Bak gördün mü? Bak ben dedim sana korkar diye. Bak istemiyor. O zaman sen ebe ol. Hadi Dila.
Tamam.
<laughs> Bu ne?
Hadi. Hadi.
Sen mi olacaksın?
Hadi hadi.
Sen mi olacaksın?
Hadi evet.
Tamam dağından çıkaralım. Çıkardık. Sana takıyoruz tamam mı?
Tamam.
Tamam. Hadi kapat. Sen ebe olacaksın. Dağhan kaç. Dağhan kaç. Dağhan kaç bizi yakalıyor. Dağhan bizi bulamaz ki. Dila bizi bulamaz ki. Dağhan kaç. Dağhan kaç. Dağhan kaç. <laughs> Dağhan seni yakalandın. Tamam Dağhan yakalandı.
Hadi sıra sende.
Sıra bende. Beni bulamaz ki. Dila beni bulamaz ki. Dila beni bulamaz ki. Dila beni bulamaz ki. Dila beni <laughs> Hile yapıyorsun. Dila. Dila beni yakalayamaz. Dila beni yakalayamaz. Dila beni yakalayamaz. Dila beni yakalayamaz. <laughs> Allah Görmedin, Dağhan vardı orada. Allah Allah Allah. Dağhan oyuncağı attı. Dila beni yakalayamaz. Dila beni yakalayamaz. Dila beni yakalayamaz. Ve? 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 Allah Allah Allah, yakalanacağım. Aa, yakalanacağım. Ay. Dila beni yakaladın.
Sırada sen de.
Ben sabahtandır ebeyim zaten.
Hadi. Sırada daha da.
Dur bakalım bu nasıl bir oyuncakmış. Dağhan bak şimdi. Bakın şimdi.
Hadi. Hadi hadi.
<laughs> Dağhan. At. Niye attın?
Bakın şimdi bak.
Bak şimdi, baktık şimdi. At bakalım. Bozulmuş galiba. Bozulmuş, normalde dik duruyordu ama olmuyor nedense.
Hadi körebeci oynayalım.
<laughs> Dağhan öyle atılır mı?
Hadi hadi körebeci oynayalım. Hadi sırada ben.
Ama yorulduk ya.
Sen de sen de. Sen de sıraya.
Ben sabahtandır ebeyim zaten.
Anne dur dur. Sen benim göz bandımı tak.
Hı.
Sonra sen beni yakala.
Ben seni sabahtandır aradım zaten. Takıyorum.
Hayır hayır göz bandı değil değil.
Takmayayım mı? Ha.
Hı hı. Hayır hayır göz bandı değil değil.
Takmayayım mı?
Ha, sen benim kafama tak.
Ha?
Sonra sen de beni yakala.
Senin kafana mı takayım?
Hı hı.
Gel takayım o zaman. Tık şimdi. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi körebeci koşacağız. Sonra sen de beni yakalayacaksın.
Ben seni sabahtandır yakalıyorum zaten.
Hayır sen beni yakalayacaksın.
Tekrar mı oynayacağız?
Hı hı, tekrar oynayacağız.
Ama yetmez mi? Dağhan sen ne yapıyorsun?
Ama oynayalım anne. Daha çok istiyor.
Dağhan mı istiyor? Dağhan hiç istiyor gibi değil. Sen daha çok istiyor gibisin. Tamam hadi.
Hadi.
Gözümü kapatıyorum. 1, 2, 3. Neredesiniz?
Anne hayır hayır.
Neredesin?
Ben gözümü kapatacağım tamam mı?
Ha sen kapatacaksın. Tamam o zaman. Dila bizi yakalayamaz. Dila bizi yakalayamaz. Dila bizi yakalayamaz. Allah Allah.
Allah.
Allah. <laughs> Dağhan oraya bavulu koymuş ondan. Ona takıldım. Allah Allah Allah. Dağhan senin yüzünden yakalanacağım şimdi Dağhan. Dağhan senin yüzünden yakalanacağım. Dağhan senin yüzünden yakalanacağım şimdi. Dağhan yakalanacağım. Dağhan yakalanacağım. <laughs> Dağhan yakalandı. Dağhan pabucuyalım. Çık dışarıya oynayalım.
Ben de hani yakalıyordum.
Evet, Dağhan'ı yakaladım.
Hadi sırada sende.
Sırada bende mi? Dağhan üzülme. Allah!
Hayır hayır. Daha değil. Tamam mı?
Tamam Dağhan. Ama Dağhan bıraksana.